Herkese merhaba. Bana sorarsanız insanların günümüzde en çok gelişmesi gereken konu neyi neden yaptığımıza dair daha fazla kafa yormak olmalı. Biliyorsunuz eleştirel düşünmeyi çok önemsiyorum. Bana deseniz ki nedir bu eleştirel düşünme? Eleştirel düşünmenin en basit tanımlarından birini yap deseniz ya da herhalde düşünmeyi düşünmektir derim. Ve eklerim. Neyi neden yaptığını bilmek için neyi neden yaptığını düşünmelisin. <laughs> Bak şimdi böyle karmaşık cümleler kuruyorsun. Sonra da diyorsun ki düşün. Bir de bunu nerede diyorsun biliyor musun? Düşün düşün nokta noktadır işin denilen bir ülkede. Yani düşünmenin pek de matah bir şey olmadığının atasözü haline getirildiği bir ülkede. O halde hadi gelin önce buna karar verelim. Ve düşün düşün nokta noktadır işin dediğiniz her yerde ya da bunu her duyduğunuzda ya da bir konu üzerine düşünürken hani böyle söylemesek de aman ne düşüneceğim deyip lafın zaten düşün düşün nokta noktadır işin noktasına doğru gittiğini hissettiğinizde her yerde duralım ve ne diyorum ben diye düşünelim. Tabi isterseniz durup düşünmek yerine durmadan da düşünebilirsiniz. Hatta bana sorarsanız durmadan düşünmek daha verimli. Ee, geçenlerde hatta böyle bir şey okudum. E, nerede olduğunu hatırlamıyorum şimdi. E, yürüyerek, yürüyüş yaparak, e, yürüyüş yaparken sohbet etmek ya da mesela bir problem çözerken bu şekilde yürüyerek düşünmek daha verimli oluyormuş. Ki ben de buna inanıyorum. Jung'un dediği gibi düşünmek zordur. Bu yüzden insanların çoğu yargılar. Düşünmek yerine sadece yargılamak yanlış kararlar almamıza yol açar. Neyi neden yaptığımız üzerine düşünürsek kararlarımız üzerinde daha fazla söz sahibi olur, karar kalitemizi arttırabiliriz. Bir şeylerin daha fazla farkına varır, daha bize özel bir hayat yaşarız. Böylece hayat sizi sürüklemez. Siz hayatın içinde sürüklenirsiniz. Mesela diyelim ki daha yaratıcı olmak istiyorsunuz ya da yaratıcılığa dair düşünüyorsunuz. Bu arada tebrik ederim seni Ömür, yine konuyu yaratıcılığa getirdin diyecekseniz baştan söyleyelim. Niyetim zaten başından beri konuyu buraya getirmekti. Neyse, ne diyordum? Yaratıcılık diyordum. Diyelim ki yaratıcılığa dair kafa yorduğunuz günlerden birinde. Çok bilinen ki bence bana sorarsanız çok değerli de işler yapan bir influencer'ımız bir programında insan beyninin tembel olduğunu, beynin çok enerji harcamaktan kaçtığını söylediğini duydunuz.
Güzel. Buraya kadar sorun yok. Durup düşünmeniz gereken kısım burası değil. Devamı. Çünkü influencer arkadaş devamında şöyle söylüyor. Beyin çok fazla enerji harcamaktan kaçtığı için beynimizin yenilikten de kaçtığını söylüyor. Hah, işte durmamız ve durmuşken durup düşünmemiz, sorup sorgulamamız, yani eleştirel düşünmeyi çalıştırmamız gereken yer burası. Çünkü beyin için az çaba ve maliyet önemli olmakla birlikte beynimiz yenilik de arar. Ve sanılanın aksine yenilik aramak beynimizin çok tem- temel, doğuştan gelen özelliklerinden biridir. Ve dahi benim yaratıcılık e, insani özümüzün bir parçasıdır dememin nedenlerinden bir tanesi de budur. E, hadi David Eagleman'ın deyimiyle söyleyelim. Yenilik insanidir. Çoğunuz için yeni bir şey söylüyorum. İnsani özünüze güvenin ve tüm dikkatinizi buraya verin lütfen. Ya da durun. Tüm dikkatinizi buraya vermeden önce gidin telefonunuzdan, hard diskinizden, bilgisayarınızdan ya da varsa hala kullanan eski albümlerinizden birini bulun ve bir göz atın. Hatta albümlere değil sadece albümlerdeki saç stilinize bakın. Ne kadar çok şeyi değiştirmişiz değil mi? Ne kadar çok şeyi yenilemişiz. Yani ben şu kısacık saçımı bile kırk bir yıllık ömrümde kaç kere yenilemişim mesela. O halde insan beyni tembeldir, yeniliği sevmezdir ifadesi üzerine biraz daha düşünelim isterseniz. Düşünürken çevrenize bir daha bakın. Yine Yaratıcı Tür kitabında geçen neden bir şeyi değiştiriyoruz, neden kusursuz bir çözüm bulup ona sadık kalmıyoruz sorusu üzerinde de düşünün. Neden saç modelimizi bile bu kadar sık değiştiriyoruz? <laughs> Neden aynı kıyafeti giymiyoruz? Ya da neden sonunu tahmin ettiğimiz filmler yerine bizi şaşırtan filmleri daha çok seviyoruz? Peki soru şu, insan beyni neden seviyor yeniliği? Çok basit bir yanıtı var aslında. Yenilik doğru olanla değil, yeni olanla, sıradakiyle, bir sonrakiyle, yani gelecekle ilişkilidir. Neden? Nedenlerinden birinde, birine kitapta bahsettim. İnsan etki ile tepki arasında hayal gücünü kullanır. Ve olanı olduğu gibi değil de olması olası sonuçlarıyla görür. Hayal eder. Mesela bir köpek düşünün. Kemik görür, açsa gider o kemiği yer. Değilse yemez. Belki en fazla sonra yemek için içgüdüsel olarak onu toprağa gömer. Ama insan bir kemiği gördüğünde o kemikle yemek olarak onlarca şey yapabilir. Yapmayı hayal eder. Kemiği kendine küpe olarak takabilir mesela. Ya da bir mızrak ucu yapabilir.
İkinci neden, üzerine daha sonra detaylıca konuşmak istediğim bir konu olan yeninin hızlıca normalleşmesi, varsayılan hale gelmesi. Eskiden mektupla birine bir hafta ulaştığımız için şükrediyorduk. Şimdi mesajımız çift tık ya da mavi tık olmadı diye telaş yapıyoruz. <laughs> Oysa şükredip oturmamız gerekiyor değil mi? Şükredip oturmuyoruz. Yani öngörülebilirlik beynin enerji ekonomisi için verimli olmakla birlikte şaşırmak, yeniyi aramak, geleceği hayal etmek, hayal ederken olandan değil olmasını istediğimizden hareket etmek ve e, bu şekilde davranmak bizi yaşam savaşında güçlü kılıyor. Nasıl mı? Hadi bakalım. Öncelikle beynimizin yenilik arayışı geleceğin olası durumları, olası olumsuz senaryolarına karşı bizi uyanık tutuyor. Böylece etki ve tepki zincirini kızıp kırıp bizi güvende tutuyor. Mesela her defasında aynı yoldan giderseniz bir süre sonra o yoldaki tehlikelere karşı duyarsızlaşırsınız. Hayvanlarla ilgili belgeseller izlerken yaşadığımız şey bu değil mi? Her defasında aynı şey olur ve her defasında avcı avını aynı şekilde avlar. Bile bile lades durumudur ki hayvanlar lades oynamaz. İkincisi, e, yenilik arayışı beynimizin geleceğe daha umutlu ve olumlu bakmasını sağlar. Bu ise daha fazla yaşamla ve toplumla bağ kurmamızı sağlar. Yenilik arayışı var olanın dışına çıkabileceğiniz, karşılaştığınız etkiye tepki göstermeden önce seçenekleriniz olduğunu ifade eder. Yaz gelmiştir. Yani kötü bir yaz geçirmişsinizdir. Diyelim ki bir çiftçisiniz ve ürünleriniz zarar görmüştür. Eğer beyniniz yenilik beklentisi olmasaydı, beyninizin yenilik beklentisi olmasaydı geleceğe dair umut duyamaz, anın karamsarlığı içerisinde kaybolur, geleceğe hazırlık yapmazdık. O halde yine yeniden tekrar edelim. Yenilik insanidir ve yaratıcılık insani özümüzün bir parçasıdır. Ama bazen de eskiyi tekrar etmekte fayda var. Ve ben her zamanki gibi tekrar ediyorum. <laughs> Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve bu duyduklarınızı lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Görüşmek üzere.